Şimdi ekranda gördüğünüz otogara geçeceğiz bir Aralık tarihi itibariyle. Ama bir de veda edecek olduğumuz bir otogar var ki şu an orta yaşta olsun, yeni jenerasyonda olsun, yaşlılarımız da olsun onların veda edecek olduğumuz otogarda çok büyük anıları var. Kimi zaman buluştular, kimi zaman o otogardan ayrıldılar. Daha güzel bir otogara geçeceğiz. Şehrimizin trafik yükü azalacak, daha iyi hizmet alacağız ama bıraktığımız otogar da bizim için duygusal olarak o otogarı bırakmak kolay olmayacak.
Uzun yıllar Ordululara hizmet veren otogarda birkaç gün sonra sessizlik hakim olacak. Çünkü otogar bir Aralık itibariyle çevre yolu kenarında inşa edilen yeni binasına taşınacak.
Burası Ordulular için sadece bir otogar değildi. Hem ayrılıkların hem buluşmaların noktası, sevinç ve gözyaşı demekti. Ancak üç gün sonra burası sessizliğe bürünecek. Çünkü otogar bir Aralık'tan itibaren çevre yolu kenarında inşa edilen yeni binasında hizmet vermeye başlayacak.
Uzun yıllar bu otogarda hizmet veren firmalar üç gün sonra Altınordu ilçesine inşa edilen yeni terminale taşınacak.
Otogarın yeni binasına taşınmasıyla birlikte artık bu sesler de olmayacak.
Yeni otogarda ise bütün hazırlıklar neredeyse tamamlandı. Otogarın taşınmasıyla birlikte Ordulular da uzun yıllardır sevdikleriyle vedalaşıp kavuştukları anları da artık yeni terminalde yaşayacak. Otogarın yeni yerine taşınmasıyla birlikte otobüslerin şehir içindeki trafiği de ortadan kalkmış olacak. Altınordu'da şehir içi trafik Aralık ayının ilk haftasından itibaren daha da rahatlayacak.